Sen bir gün şey mi dedin? Ben kimseye çiçek almadım, ilk defa sana mı alıyorum dedin? Anlamadım.
Sen bunu mu dedin yoksa kimseye ellerinde çiçek vermedin mi dedin?
Ya ellerimle iyi bastırmamış olabilirim.
Ya çok enteresan ya. Sen hakikaten bu hayatın boyunca kimseye gidip bir çiçek vermedin mi?
Vallahi vermedim.
Allah Allah.
Bak yemin ediyorum böyle çiçek alıp da bunları sana aldım falan demedim abi.
Bu kadar önemli mi Didem için?
Bence
Şu anda kırmızı odaya gidiyorum. Gidiyorum.
Şu anda kırmızı odaya Şu anda çıktım.
gidiyorum.
Şu an
Ne, ben de vermedim kardeşim kadına. Burada verdim mesela.
Bak ben şu meseleyi de ben bugüne kadar bir kadının doğum günü sürprizi de yapmadım. Ben doğum günü sürprizinden bahsederken o genel olarak bir sürprizden bahsediyorum zannetmiş.
Ha.
Ben 25 yaşında adamım ya, hiç mi sürpriz yapmayacağım?
Herhalde canım.
Tabii ki de yaparım. Yani tamam, Didem şu an benim hayatımdaki en değerli insan ama bugüne kadar hayatımda hiç insan girmedim yani. <coughs> Onlar da o zamanlar benim için çok değerliydi yani. Ama tutup da götürmedim yani.
Açıklamanı böyle yap. Açıklamanı böyle yap. Tamam, açıklamanı böyle yap. Benim için benim hayatımda olanlar erkek hepsi değerliydi.
Kendim bile bak-
Ya bak Çiçek konusu...
Onu hep söylüyorum canım. Çiçek konusu sadece kafamı
Ama basit bir konu bu.
Evet ya. Yani bunu çok Evet, çok önemli bir konu değil ya.
önemli konu değil.
Buna takılacak bir konu değil.
Zaten laf olsun diye kızdığının farkındayım. Oo.
Ünal hayırlı olsun kardeşim.
İlk kırmızı
İlk kırmızı odan hayırlı olsun.
Gamze'yi çağırmayacak değil mi?
Bir de Gamze'ymiş.
Gamze'yi mi çağıracaksın?
Bir de Gamze'ymiş.
Salla diye gözünün önünde.
Gamze'yi mi çağıracağım? Benim çağıracağım isim belli ya.
Sibel.
Bekliyoruz.
Bir bak bakalım böreği yiyerek mi geliyor? <laughs> Sen daha yeni benim Sen daha yeni benim yaptığımı bilmiyorsun.
İnşallah.
Burada sos Böreği yapmasına yardım
Börek nasıl geçti? Valla börek kanka.
Ünal'a da dönmüşüm diyorum ki Sibel'i bence dedim kırmızı odaya çağırman gerek.
Ya sen nasıl bir fişnekçisin ya.
Unutmuşum. Yardım ediyorum birine börek yapmak için, diğerine de öneriyorum ne yapması gerektiğini.
Olmuş geçmiş, yapmış, bitti hadi.
Neyin adına güleyim?
Yani,
Unutamıyorum, unutamıyorum. Hazmedemiyorum.
Ay bundan sonra yapamayacaksan onu bırak. Boş ver. Bundan sonra yapamayacak.
Artık hep sana yapacak. Her şey sana.
Yapamayacak değil zaten, yapmak istemeyecek çocuk. Niye yapsın? Ya bir şey söyleyeceğim yani çok taraftar değilim tabii ki ama izledik, daha önce de izledik, gördük değil mi yani yeni tanımıyoruz Adnan'ı.
Gamze.
İlk defa bu kadar sürpriz hediyeyi de geç, duygu, sarılma, öpme, elini tutma, hissetme, söyleme. Adnan ilk defa böyle bizim gözümüzde. Biz Adnan'ı televizyondan önce, buraya çıkmadan önce bilmiyorduk. Çıktığı haliyle bildiğimiz kadar da sana yaptığını hiç kimseye yapmadı.
Ama çıktığı zamanı ve bunu.
Eski bitti, Eski bitti. Sen bak, yeniye bak.
Ama yapmış işte evveliyatında.
Yapmış. Herhalde ya hepimiz hayatımızda bir şeyler yaşadık.
Bir de bunu burada anlatıyor.
Sen sadece şuna kızıyorsun. Bundan senden önce yapmamıştım. İlk sana yaptım. Böyle şeyler yapamam dediği için şu anda. Sen fazla tepki gösteriyorsun. Demiş. Ağzından öyle çıkmış. Bundan sonra yapamayacak zaten. Yapmak da istemeyecek çocuk. Sen orasına bak.
Daha yakından tanımak istediğim için Kırmızı Oda hakkımı Sibel'de kullanmak istiyorum. Ve Sibel diyorum.
Bence Kaan değil.
Bir enteresan, çocuk orada börek yapmış ya, getirdi buraya.
Yeni adayım.
Yemem diyor.
Sizin haberiniz yok mu Sibel'e kim aday?
Kim?
Ya.
Yeni çocuk. Kaan.
Merak ettim.
Gelince kendisi söylesin.
Didem. Gül, gül, gül.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen buyur.
İyiyim, teşekkür ederim. Çok mersi.
Seni çağırmak istedim.
Hı hı.
Sebebi de bugün mesela gelinler evine kahvaltıya geldiğimde sanki ben de zaten buraya gelmeden önce de izliyordum.
Hı hı.
Senin duruşunu, hal ve hareketlerini zaten beğeniyordum.
Çok teşekkür ederim.
İlk girişte de ismini vermememin sebebi biraz daha ev halini görmekti aslında. Aslında benim amacım da oydu. Biraz da ev halini tanımaktı.
Hı hı.
Dün sabah da kahvaltıya geldim. Senin hal ve hareketlerin çok hoşuma gitti. Yani benim hani yaşayabileceğim ciddi bir ilişki bu düzeyde, bu ağırlıkta birisiyle olabilirdi.
Hı hı.
O yüzden de bunları dile getirmek istedim. Kırmızı Oda'ya o yüzden çağırdım seni.
Ha, aslında
Sen benim için ne düşünürsün bilmiyorum. Daha çok yeniyiz. Çok daha konuşacağımız şeyler de olacak ama en azından şimdi evde bir dönen bir cümleler var.
Hı hı. Hı hı.
Bir damat adayı da seninle ilgileniyor.
Hı hı.
Ben tabii bu potaya çok fazla hani girmek istemiyorum.
Hı hı.
O yüzden de bugünden söyleyip senin de bir elektrik veya bir düşüncelerin varsa bunları da bilmek isterim.
Hı hı.
Ama benim aklımdaki ve zikrimdeki, fikrimdeki kişi gelin adayı olarak şu anda seni düşünüyorum.
Anladım. Peki Ünal, sen televizyona görüp karar verip bu şekilde geldin yoksa?
Şöyleydi, ben televizyonda karar verip aslında seni beğenerek geldim ama evde de tanımak istiyordum seni.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi dışarıyla televizyonla içerisi bir olmuyor.
Tabii, kesinlikle.
Evde de gördüm ve çok oturaklı bir kızsın. Yani hem benim aile yapıma kabul edilebilecek bir kızsın.
Çok teşekkür ederim.
Hem de duruşun, ağırlığın, işte hani kendine öz bir tarzın var senin. Hani yere geliyor kimseyi kaydaya almıyorsun mesela.
Evet.
Hani gelinler evinde de beni o kadar iyi taşıyabilirsin ki, anlatabiliyor muyum? Ya ben buradaki gelinlerden farklı olduğunu düşünüyorum senin.
Çok teşekkür ederim.
Duruşunla alakalı.
Çok teşekkür ederim.
Duruş olarak tabii ki birbirimizi tanıyacağız. Daha çok daha yeni.
Hı hı.
Hani şu anda böyledir, şöyledir diye bir şeyler söyleyemem.
Kesinlikle.
Ama hani bizden nasıl bir ilişki çıkar biliyor musun? Çok ak, bembeyaz, inan buna.
Evet, öyle.
Bizden çok düzgün, çok da dürüst bir ilişki çıkar. Burada da en dürüst ilişkiyi biz yaşarız seninle. Ben bunları şimdi 2 gündür düşünüyorum. Hani Sibel'i çağırsam mı çağırmasam mı diye.
Hı hı.
Arkadaşlarla da paylaştım.
Peki neden bunu düşündün? Yani düşündüren ne oldu? Sonuçta sen, evet.
Seni mi?
Yani neden bu kadar?
Neden buraya çağırdım olarak mı?
Evet. Sibel'i çağırsam mı çağırmasam mı?
Neden düşündüm? Şimdi Sibel öyle bir duruşum var ki. Çok korkutucu bir duruşum var. Yani <laughs> hani şimdi acaba hani çünkü ben izliyordum seni zaten, takip ediyordum.
Hı hı.
Sana aday olan damat adayları da oldu. Ama sen bir şekilde bir hani duruş olarak beğenmedin ve olmadı.
Hı hı.
Benim sendeki en büyük seni beğenmemdeki mevzu şuydu. Yani duruşunu ilk haftada bozmadın, son haftada bozmadın. Her günü senin aynı. Herkese de bakış açın aynı oldu.
Hı hı.
İkinci bir ikilemlere düşmedin.
Evet.
Ve hani gelin adaylarından da en saf, en temiz seni gördüm.
Çok teşekkür ederim.
Bu yüzden ikileme girdim. Şu anda da seni çağırırken de mesela hani ya olmayabilir. Hani sağlık olsun da olabilirdi.
Hı hı.
Çünkü hani öyle bir sert duruyorsun ki hani biraz da korktum aslında.
Yani gerçekten sen...
İnan, inan buna. Aslında Didem'in doğum gününde de normalde dans etmek çok isterdim seninle.
Hı hı.
Şimdi öyle bir ketum duruşum var ki hem beğeniyorum aslında bu duruşunu. Hani evet kadın dediğin işte böyle olmalı.
Evet.
Hani benim gelinim böyle olmalı diyorsun. Böyle hayal ediyorsun.
Hı hı.
O yüzden de biraz korkularım vardı.
O korkun bence de olsun. Neden? Sonuçta hani ben yeni tanıştığım birisiyle direkt dans edemem.
Evet.
Hani bir samimiyet bulmam lazım.
Evet. O yüzden de zaten teklifinde bulunmadım.
İşte çok güzel, en azından izlemişsin, anlamışsın. Bence ben böyle bir kadınım.
Buradaki damat adayların sana gelen damat adaylarının bir problemi vardı. Seni hiç tanımıyorlardı.
Evet.
Anladın mı? Sadece olmak için aday olmuşlardı.
Evet.
Ben böyle olmadım, olmayacağım da. Erkekler evinde de her zaman savuracağıma seni söz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Sadece bana güvenmeni istiyorum. Yani bütün sana gelen damat adaylarını unut istiyorum. Bana çok ufak da olsa bir güvenmeni istiyorum. Bunu gönülden istiyorum ama.
Buradayız. Evet, birbirimizi zaten tanıyacağız. Böyle cesur olmanı, yürekli olmanı çok çok sevindim. En azından arkası İnanmak istiyorum.
Samimiyetime de inan. Tamam. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum gerçekten.
Kapını açabilir miyim?
Ah lütfen. <laughs> Çok mersi.
Çok kibarsın.
Sen de öyle.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.